Merhaba. Ben öldürdüğüm barışın furya yanı, gecenin sessizliği. Ama ben sessiz değilim. Kalbim paramparça, kaburgalarım çatırdıyor. Sen giderken içimde bir kasırga bıraktın. Ben bunu yaşıyorum ve deliriyorum. Her nefes bir ölüm çığlığı, göğsümden kopan parçalar yerde yankılanıyor. Seni sevdim, deli gibi, kör gibi, ama sen bana sadece boşluk ve kan getirdin. Kalbim bir laboratuvar deneyi gibi parçalanıyor, Ruhumdan çıkan çığlıklar duvarları değiyor. Sen gittiğinde dünya susmuş gibi yaptı.
O ben sustum sandım, hayır. Ben bağırıyorum, kanla, kemikle, çığlıklarla anıyor.
Ama deli olan sen değil, terk edilmiş bir ruh. Göğüs kafesi çatlamış, kemikleri kırılmış, İçinde sevginin bittiğini gören bir insan.
Göğsüm parçalandı seninle, kalbim çığlık atıyor, damarlarım zehirle dolu. Beni deli sanıyorlar ama ben sadece sesinidim ve sevmenin bedeli aklımın sınırlarını yıkmak.
Her gece mezarlıkta yürür gibi hissediyorum. Ruhum kemiriliyor, aklım yavaş yavaş dağılıyor. Sokaklar tanık, duvarlar biliyor. Sen gittin, ben hala orada kaldım, çürüyen bir ceset gibi. Aynaya bakıyorum, yüzüm benim değil artık. Gözlerimde kırmızı okyanuslar, damarlarımda kan ve nefret karışıyor. İçimdeki çocuk çığlık atıyor, o çığlığı duyan sadece karanlık.
Ben artık insan değilim, ben sevdanın işkencesinde şekil değiştirmiş bir lanetim. Her adımım bir intihar, her nefesim bir ölüm. Sen bana sevgiyi değil, cinneti öğrettin ve ben onu öğrendim.
Deli diyorlar, haklılar. Çünkü kalbimi göğüs kafesimle bir birlikte sana verdim. Sen onu aldın, parçaladın, ben hala yerde sürünüyorum. Beni duyuyor musun?
Ben hala buradayım ama insan değilim. Göğsüm parçalandı seninle, kalbim çığlık atıyor, damarlarım zehirle dolu. Beni deli sanıyorlar ama ben sadece sevdim Ve sevmenin bedeli aklımın sınırlarını yıkmakmış.
Bir gün geri dönersen, göreceğin tek şey kendini sana sarılmış, delirmiş bir beden olacak. Ama o beden hala seni seviyorum diye fısıldayacak. Çünkü bu lanet, bu çığlık, bu delilik benim ömrüm boyunca senin yaşanacak.